Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere Sekine duasını anlatacağım. Öyle ki internet ortamında, hatta bazı basılı kitaplarda Sekine duası diye yanlış dua yayınlıyorlar. Sekine duası diye Cünnetül Esma'yı bir defa okuyup devamında Cünnetül Esma ile alakalı olan ayet-i kerimeleri okuyorlar. Bu yanlıştır. Cünnetül Esma'yı niyetlere göre okumak üç kısımdan oluşur. Her kısım on dokuz defa beraberce tekrar edilir. Birinci kısım Besmele, yani Bismillahirrahmanirrahim. İkinci kısım Esmaül Hüsna'dan altı tane esma, yani Ferdün, Hayyün, Kayyumun, Hakemun, Adlün, Kuddüs. Üçüncü kısmı ise hangi niyet için okuyacaksak o niyet ile alakalı on dokuz harfli bir ayet-i kerime. Birinci kısım Besmele on dokuz harf. İkinci kısım Cünnetül Esma, yani Esmaül Hüsna'dan olan altı tane isim, o da on dokuz harf. Niyete göre seçilecek olan ayet-i kerime de on dokuz harfli olmalıdır. Sekine için seçilecek olan ayet-i kerime فَاَنْزَلَ اللّٰهُ سَك۪ينَتَهُ aleyhi. İster bu şekilde, isterse tecvidli فَاَنْزَلَ اللّٰهُ سَك۪ينَتَهُ aleyh. Durduğumuz zaman aleyh diye durulur. İsterseniz aleyhi diye de sonlarını söyleyebilirsiniz. Manada bir bozulma olmaz, bir yanlışlık olmaz. Yani sekine duası şudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün, hayyün, kayyumun, hakemun, adlün, kuddüs. Feenzelallahu sekinetehu aleyhi. Bunu bu şekilde on dokuz defa tekrar etmek lazımdır. Sekine duasının aslı budur. Diğer sekine duası diye okunanlar sekine duası değildir. Fakat dinlemek ile yine de sevaba kavuşulur. Hep beraber sekine duasını niyet ederek on dokuz defa okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Fe'enzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Fe'enzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Fe'enzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Fe'enzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Fe'enzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Fe'enzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Fe'enzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Fe'enzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Fe'enzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Feenzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Feenzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Feenzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Feenzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Feenzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Feenzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Feenzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Feenzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Feenzelallahü sekinetehu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemün adlün kuddüs. Feenzelallahü sekinetehu aleyhi. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, Abone olmadıysanız ücretsiz abone olup videolarımızı beğenip videoların altındaki kaydet butonuna basarak videoları kaydedip yoruma birbirimize dua yazıp muhakkak bu videoları tanıdıklarımıza gönderelim. Onlar da doğru bilgileri doğru kanaldan öğrenmiş olsunlar. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.